Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber altta da yazdığı gibi bir şişe şeyinden nasıl şey yapılır bu arada. Elimde de maskenin şeyi var, artık eldiven bile alamayacak duruma gelmiş bulunmaktayız yani. Neydi? Maske taktım elime. Şimdi bir kavanozun, pardon. Bu kavanozu güzelleştireceğiz. Yani herkes bunu böyle yapıp atıyor ama siz de bunu atıyorsunuz ve çok pahalı olmuş artık. Bunu baharatlık olarak da kullanabilirsiniz ama ben bunun videosunu çekmiştim önceden. Şimdi bunu boyayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar dakikamaz, onun için özür dilerim. Şöyle şunu çekelim de çıkmasın. Çabuk olalım. Şu arkadaşlar elinizi içine sokuyorsunuz. Benim elim biraz girmiyor olabilir. Parmağım yani. Sonra boyuyorsunuz işte böyle. Ben bir katını boyayıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ilk katını attım. Şöyle bir göstereyim. Şöyle. Yani aklınıza gelebilecek bilmiyorum, bir kavanoz, bir soda kutusundan bir güzel bir aksesuar yapmak. Şimdi yine yapacağım. Bir dakika. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Siz de o arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmasanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Tamam mı? Bekleyin. Bu kurusun gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katını attım ve kurumasını bekledim ve kurudu. Yaklaşık 3 dakikada falan kurudu yani. Eğer ki dışarı koyarsanız hemen kuruyor çünkü dışarısı soğuk olduğu için havada kar yağıyor arkadaşlar. Bu arada çok güzel bir tane video gelecek. 2 tane videom var planda. Şu an aklımda ama olmayabilir eğer ki. Yani. Şimdi bunu süslemeye geçeceğiz. Bir dakika bakalım kurumuş mu? Elim tertemiz, tertemiz demeyeyim arkadaşlar. Elim ıslak değil. Kurumuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey yok yine.
Tamam, silmek istemezsin.
Her şey niye dökülüyor? Her şey neden dökülüyor? Her şey neden dökülüyor arkadaşlar? Neden? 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 Aşkım arkadaşlar şimdi hangi rengi boyuyorum? Turuncu istiyorum. Masayı sildim daha yeni. Turuncu istiyorum. Da turuncu birazcık. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar şöyle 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 yapalım. Arkadaşlar arkadan sesler geldiği için özür dilerim bu arada.
Ne yapalım? Ne ya arkadaşlar, turuncu olmuyor. Biz de kırmızı yapalım. Bir dakika. Bir dakika, bir saniye. Arkadaşlar, çok az dakikam kaldı. Hemen süsleyeceğim. Ben bence bunu süsleyip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu bitti. Hemen şöyle göstereyim. Şurada F, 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 C falan yazıyor. Şöyle kalp çizim. Eğer ki video beğendiyseniz kanala abone olmayı, video beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da unutmayın çünkü aşırı uğraştım, bu video durdurdum ve bunlar için uğraştım ve yarın sınava gireceğim. Hepinizi öpüyorum. Bye. Öptüm.